Adım Sidra, 12 yaşındayım. 5. sınıfa gidiyorum.
Ekrana bakmak yerine daha duygusal ve kişisel bir yoldan insanların hayatına göz atmak. Apayrı bir tecrübe.
Kalabalık bir aileyiz. 3 erkek kardeşim var. Biri daha bebek. Hep ağlıyor.
Bu insanlar Sidra Üzerinde Bulutlar isimli sanal gerçeklik filmini izliyor. Film, Ürdün'ün en büyük mülteci kampı Zatari'de çekilmiş. Yardım kuruluşlarına bağışları kolaylaştıracak projeyi yapımcı Gabo Arora hazırlamış.
I started experimenting new ways of advocacy, and I started talking to a lot of different partners and people.
Yeni yardım yolları aradım. Daha farklı, daha heyecan verici bir şey başlatmak istiyordum. Bir arkadaşım Samsung'un bir toplantısında sanal gerçeklik kasklarının tanıtıldığını anlattı.
What can you do that would be incredible? And someone said, you know, just came from a meeting at Samsung, and they sent me to their virtual reality headset.
Tüm dünyadaki karar vericilerin sanal gerçeklik aracılığıyla bir mülteci kampına gitmelerini sağlamak muazzam olur diye düşündü.
Wouldn't it be amazing if all of those elite people, they could actually go to a refugee camp, or they could go to an Ebola clinic?
Ya da Ebola hastalarının yattığı bir kliniğe. Böylece büyük sorunlara daha fazla ilgi çekebileceğimizden emindim.
I just really felt it could their issues highlighted.
360 derecelik filmler için tüm yönlerde çekim yapan birden fazla kamera kullanılıyor. Bunlardan elde edilen görüntüler daha sonra bilgisayar ortamında birleştiriliyor. İzleyicinin içinde serbestçe dolaşabileceği bir sanal ortam oluşturuluyor. Medya yapımcısı Aaron Koblin, sanal gerçeklik deneyimi için hangi teknik aksamın gerektiğini anlatıyor.
It usually consists in the portable form of a mobile phone that connects directly into a viewer.
Hepsi bir akıllı telefonla bir kasktan ibaret. Böylece ekran oluşuyor. Bu Samsung marka pahalı bir cihaz ya da Google'dan ucuz bir model olabilir.
So whether that's a higher end version like the Gear VR at Samsung or a Google Cardboard, the idea is the same idea, lenses which are using sensors to orient you and convince yourself that you're somewhere where you're not.
Fikir hep aynı. Sensörler aracılığıyla hareket eden lensler, fiziksel olarak olmadığın bir sanal ortamda yönünü bulmanı sağlıyor.
Annem sofraya birlikte oturmamıza çok önem veriyor. Tadı tuzu biraz eksik olsa da yemeklerini hala çok seviyorum.
We were able to put it on the heads of these change makers, and for a brief moment, them, on the ground in a refugee camp.
Şimdi karar alıcılara kaskı takabiliriz. Bir anda kendilerini mülteci kampında buluyorlar.
And it's, I think, a really powerful thing.
Bunlar kimsenin tepkisiz kalamayacağı görüntüler.
You could see the way that it was impacting them.
Film şimdiye dek birçok Suriye konferansında gösterildi. Peki izleyenleri nasıl etkiledi?
And then we cut a version for UNICEF, face-to-face fundraiser.
UNICEF için daha kısa bir film hazırladık. UNICEF adına Avrupa ve diğer ülkelerde sokaklarda bağış toplayanlar daha ziyade geleneksel yöntemler kullanıyordu.
The way they do that is usually someone with a clipboard on the street in Europe or in different countries. So they thought, well, what if we got people to experience virtual reality on the street?
Sonra bu sanal gerçeklik filmini göstermeye karar verdiler.
Birçok şeyi şimdi daha iyi anladım. Çocuklar temiz sudan dahi yoksun.
Hallerine çok üzüldüğümü söylemeliyim. UNICEF'in sokakta topladığı bağışlar sanal gerçeklik kaskı sayesinde iki katına çıktı. Ancak siyasi karar vericiler bu anlamda biraz daha duygusallıktan uzak. Ürdün'ün Zatari kampındaki 80 bin mültecinin sefaleti ise gerçekliğini korumaya devam ediyor.